Merhaba arkadaşlar. Vefa Teacher kanalının misafir hocası olarak Melis ben. Bugün sizlerle dün başlangıcını yaptığımız PTE Academic sınavının ilk kısmına biraz yoğunlaşacağız. Ama yeni gelenler için eski kısmı da birazcık özetleyeyim. Bu sınav bizim ne işimize yarıyor? Bu sınav akademik olan PTE'yi, üniversitenin hazırlığını atlayamayacağınızı düşündüğünüzde girebileceğiniz bir alternatif sınav. Aynı zamanda yine hayatın her noktasında karşımıza çıkabiliyor. O yüzden bununla alakalı bir yayın yapmayı uygun gördük. Sınavın sloganı bile aslında sınav hakkında çok şey söylüyor. Teaching, not just testing. Sınava çalışırken farklı bir şekilde, farklı bir tarzda değerlendirileceğini bildiğiniz için kesinlikle çok faydalı olacağını düşünüyorum. Çok fazla söze gerek yok zaten. Türk sınav sistemi belli, üniversitelerin uyguladıkları sınav sistemleri belli. Bunun dışında bir alternatif arayan birisi için bu sınav son derece olası bir sınav. Ben de uzun süredir bunun derslerini anlatıyordum. Şimdi sizinle bir öğrenci hoca gibi sohbet havasında birazcık ilk kısımlarına başlayacağız. Sınav toplamda 3 kısımdan oluşur. İlk kısım speaking, writing, ikinci kısım reading, son kısım listening kısmı oluyor. Burada gene daha önce de bahsetmiştim ama tekrar edeyim. Bir personal introduction kısmıyla başlar ve bu kısım değerlendirilmez demiştik. Yaklaşık bir dakika sürer. 30 saniye içerisinde kendinizi tanıtacağınız, bu sınavı atıyorum staja başvurduğunuzda ya da bir iş yerine başvurduğunuzda o kurum da görsün isterseniz, nasıl İngilizce konuştuğunuzu görsünler ya da sizi görsünler diye yapılmış bir kolaylıktır. Ondan sonra ikinci section başlar demiştim. Burada read aloud tipi sorularından birazcık bahsederiz. Repeat sentence dediğimiz kısımdan bahsederiz. Describe image, retell lecture, answer short question diye 5 kısma ayrılıyor. Hemen vakit kaybetmeden birazcık detayına bakalım. Nedir bu read aloud kısmı? Nasıl bir değerlendirme? Şimdi daha önce de tekrar açıklayacağım. Daha önce de açıklamıştım. Communicative ve Enabling Skills diye bir karne veriyor bu sınav bize ve burada klasik listening, reading, speaking, writing skill'lerinizin yanı sıra grammar, oral fluency, pronunciation, spelling, vocabulary ve written discourse diyerek farklı açılardan da puan toplamanız mümkün. Bunlar akademik yetenekler olduğu için sadece İngilizce bilginiz değil, diğer becerilerinize de bir miktar puan toplayabiliyorsunuz. Yine baktığımızda Read Aloud kısmında 6 ila 7 arası soru görüyoruz klasik bir PTE testinde. Ne demiştik? Zaten bilgisayar destekli bir test. Dolayısıyla bilgisayar üzerinden ekranda bir yazı çıkıyor ve biz bunu mikrofona okuyarak cevaplarımızı kaydediyoruz. Yaklaşık 60 kelimelik bir text oluyor. Bunu sesli bir şekilde okuyoruz. 6-7 kez bunu yapıyoruz. Gene 30-35 dakikalık sınavın ilk kısmı bitmiş oluyor. Sonrasında repeat sentence dediğimiz kısmımız var. Duyduğumuzu tekrar ederek yeniden mikrofona kaydediyoruz. 10 ila 12 adet soru geliyor karşımıza bu kısımda. Gene duyuyoruz, mikrofona kaydediyoruz, gönderiyoruz. 15 saniyelik bir cevap süremiz oluyor. 3-9 saniyelik bir cümleyi tekrar ederken. Describe image kısmı var demiştim. Burada da ne demiştim? Yani akademik ortamda sizin bölümünüzle ya da benzer bölümlerle ya da hiç benzemeyen bir bölümle alakalı bir grafik, kelebeğin yaşam döngüsü gibi gibi sorular gördüğünüzü anlatıyorsunuz. Bazen bir pie chart dediğimiz grafik, daire grafiği, bazen bir line graph dediğimiz işte aklınıza gelebilecek her türlü, yani belki sayısal öğrencilerin birazcık daha avantajlı olacağı bir kısım oluyor. Ama merak etmeyin, yani bunlara çalışmak mümkün. Bu da 6 ila 7 tane soru olarak karşımıza geliyor. Her biri farklı farklı gelebiliyor. Retell Lecture kısmında ise aslında gerçek hayatta ben bunu derse gelememiş bir arkadaşımıza dersi nasıl özetleriz sorusu diye isim takıyorum. 90 saniyelik bir ufak lecture dinliyoruz, bir ders dinliyoruz. Bunu da 40 saniyede yine özetlememiz gerekiyor. Duyduğumuzu anlayıp, not alıp tekrar etmemiz gerekiyor. Bundan da 3-4 tane yapıyoruz bu kısımda. Sonrasında answer short question var. Bu da bilmece gibi olan, işte evin damına çıkmak için ne kullanırız? Merdiven gibi size küçük bir şey soruyorlar. Onu 10 saniyede cevaplamaya çalışıyorsunuz. Türkçesini hatırlıyorsunuz, belki sonra tekrar İngilizcesini hatırlıyorsunuz vesaire.
Son olarak writing section'ımız geliyor. Buraya kadar 30-35 dakika sürmüştü. Buradan sonra 1 saat oluyor. 1 saatte 2 tane özet çıkartma, okuduğumuz bir metnin tek cümlelik bir özetini çıkartma, sonrasında da essay yazma kısmına geliyoruz. Bu summary özet çıkarma kısmımız, Summarize Written Text dediğimiz section'da gene bir cümlelik 5 ila 75 kelime içeren bir özetle bir metni özetliyoruz. Müthiş bir cümle oldu gerçekten. Essay yazma kısmında ise gene 1 ila 2 soru geliyor. 200-300 kelimelik 4 en az 4 cümlelik bir bize prompt veriliyor orada, işte şununla ilgili yazalım, bununla ilgili yazalım. 20 dakika veriliyor. Gene üniversitelerin istediği klasik essaylerden oldukça farklıdır. Essay yazma açısından değil de kısa bir essay olması açısından fark göstermektedir. Hadi o zaman vakit kaybetmeden ilk kısmımız Read Aloud'a başlayalım. Şimdi burada başarılı olmak için neler yapmak lazım? Hemen sesi kapatıyorum, kusura bakmayın. Tamam. Mikrofon açılmadan önce başlığı anlamak için bir 30-40 saniyemiz var. Bu süreyi anlamak için kullanalım. Yani bu başlık bize ne diyor? Noktalarımıza, virgüllerimize mutlaka bakalım. Arada mutlaka bize dur diyecek bazı yapılar olacak. Onları tanımaya çalışalım. Bizim çok bilmediğimiz kelimeler olabiliyor. Nasıl telaffuz ettiğini bilemediğimiz, yani onunla ilgili birazcık gene o süreyi kullanalım. Yani heyecanla ay ben şimdi ne yapacağım falan diye 30 saniyeyi kesinlikle boşa harcamıyoruz. Gene mikrofon açılmadan bir kez okumaya çalışmak da iyi bir strateji olabilir bu noktada. Burada da hani hemen duyduğumuzda da kendimizi ona yeniden adapte ederek açıldığında da tekrar okuyabiliriz. Gene burada zamanımız yetecek. Kesinlikle ama kesinlikle ama kesinlikle hızlı hızlı okumayalım. İki tip öğrenci vardır. Biri kitlenir kalır, öbürü çok hızlı okur heyecanlandığı zaman ya da konuşur. Buna gerek yok. Her zaman zamanınız yetecek. Yani çok kısa metinler de gelebiliyor, uzun metinler de gelebiliyor ama zamanınızın yeteceğini bilerek başlayın ki boşu boşuna hızlı okurken yapmayacağınız hataları da yapmayın bu kısımda. Gene bir hata oldu peki hocam, ne yapayım? Hemen geri dönüp düzeltelim ve devam edelim. Okumayı bırakmayalım. Bu kısım bu şekilde geçiyor. Peki birkaç tane örnek metin okuyalım mı? Okuyalım.
Mesela, market research is a vital part of the planning of any business. However experienced you or your staff may be in a particular field, if you are thinking of introducing a service to a new area, it is important to find out what the local population thinks about it first. Ben mesela şu an normalden hızlı okudum. Kendime bir feedback gerekirse bu kadar koşmama gerek yoktu. Şeylerime dikkat etmeye çalıştım. Cümle sonlarında bitirirken intonasyonu düşürmeye, alçaltmaya. Burada artık new area, virgül gördüğümde yükselttim. Ne yaptım? Think about it first. Bitirirken düşürdüm gibi şeylere dikkat etmek. Gene işte vardır bazı şeyler. Mesela vital, vital, nasıl okuyacağım ben onu falan gibi takılabiliriz. Bunları kendi içimizde çözüp bunlardan yaklaşık işte 5-6 tane okuyoruz. Bir tane daha örnek yapmama gerek var mı? Varsa chat'e yazın ya da isterseniz bir sonraki bölüme geçelim. Var mı? Ses yok. Ya da var, ben görmüyorum. Peki, sonraki kısma geçelim. Peki, o zaman bir tane daha yapalım. Not a lot is known about how the transportation of goods by water first began. Large cargo boats were being used in some parts of the world up to 5,000 years ago. However, sea trade became more widespread when large sailing boats traveled between ports, carrying spices, perfumes, and objects made by hand. Ne hata yaptım burada? Öncelikle laps diye okumaya, hemen kaydetmeye çalıştım. Burada kendimi eleştirmem gerekirse. O 30 saniye içerisinde bu tekst aslında neden bahsediyor diye biraz zaman ayırsaydım, anlayarak okuyacağım için nerelerde duracağımın, kalkacağımın bir provasını yapmış olacaktım. Gene bu da öğrenciler tarafından sıkça yapılan bir hata. Bu şekilde bu kısmı rahatlıkla tamamlayabiliyoruz. Gelin bir sonraki kısma geçelim. Repeat sentence. Şimdi burada size verilen kısa bir cümleyi tekrar etmeniz bekleniyor. Bununla alakalı nasıl örnekler oluyor? Hemen göstermek için bir dosyamı açacağım. Bir saniye bekletiyorum. <clears throat> Nasıl örnekler oluyor? Yani bu kısımda nasıl cümleler tekrar ediyoruz diye hemen Ha. Mesela tabii ki de farklı aksanlarda olacak. Biz bu aksanları kopyalamayacağız. Studies suggest that there may be a correlation between educational achievement and family size. Böyle bir şey duyup tekrar edeceğiz. Daha kısa da olabilir. Mesela students must hand their assignments by Friday. Burada her tip aksan bize geliyor. En önemli tüyolarımdan biri konuşmacının aksanını kopyalamadan ne anlıyorsak onu tekrar etmeye çalışıyoruz. Gene konuşmacının ama kelimeleri ne şekilde grupladığını kopyalamamız doğru olacaktır. Yani neyi bir arada söylediyse biz de onları bir arada söylemeliyiz. Entonasyona, alçalmalara, yükselmelere bunları kopyalamalıyız. Gene gramer yapılarına dikkat edelim. Bir şeyleri biliyoruz evet ama bir şeyleri de bilmiyoruz. Bilmediklerimizi papağan gibi ses olarak tekrar edelim. Ama bize gramer çalışmak bu kısımda kesinlikle çok yardımcı olacak. Kesinlikle bu kısımda yapılacak en büyük hata nedir? Kelimeleri yazmaya çalışmak. Asla asla bu sınav size buna izin vermeyecek. Bu kısımda kelime yazan yanar. Sadece duyacağız, tekrar edeceğiz. Dediğim gibi her kelimeyi, duyduğumuz her kelimeyi tekrar edeceğiz ama bilmediğimiz bir şey de varsa ne duyduğumuzu düşünüyorsak onu tekrar edeceğiz. Bu kısmı böyle. Gene normal hızda, çok hızlı olmadan gene zamanımız yetecek. Sakince yapıyoruz. Gene doğal konuşmamızla konuşuyoruz. Describe image kısımlarında ise çok fazla farklılık gösteren grafik soruları ve resimler karşımıza geliyor. Örneğin işte Avrupa ve Asya'nın karşılaştırmalı nüfusu gibi bir şey. Bu sorularda benim öğrenciye tavsiyem başlıkları mutlaka okuyalım. Eğer X, Y varsa, eksen varsa orada neler var ona bir dikkat edelim. Gene 25 saniyede grafiğe baştan baktığımızda ya bu grafik ne diyor? Sakince onu yorumlamaya çalışalım. Bu kısımda gene 25 saniyede ana hatları belirlememiz çok önemli. Gene bip dediğinde her detayı anlatmaya çalışmayalım. Ana noktaları çıkartalım. Ve varsa aklımıza takılan bir şey, yani buradan ne çıkarabilirim? Bunun sonucu, implication, conclusion'larını. Mesela bir örnek vereyim. Şimdi diyelim ki size Asya ve Avrupa'nın nüfus yüzdelerini anlatan bir grafik verdiler. İşte belirli noktada anlatıyoruz. Avrupa yükselirken, şu olurken, while şu, işte whereas böyle falan anlatmaya çalışıyoruz. Asya'dan da diyelim ki Avrupa'ya doğru bir düşüş görüyoruz. Böyle bir noktada nedir bunun implication conclusion'ı? Sadece bunu söyleyeceğim. Belki buradan buraya göç almış olabilir gibi bir cümleyle tamamlarsak kesinlikle iyi bir not alma şansımız olacaktır. Yani sadece İngilizce bilgimiz değil, bildiğimiz şeyi anlatmamız da bir o kadar önem arz edecektir. Aynı şey işte line graph'lerde, pie chart'larda bu kısımda karşımıza çıkacak, bar graph'larda karşımıza çıkacak, kesişmeli başka grafiklerde ve basit makinaları anlatan, ufak makinaları anlatabiliyor bazen. İşte bir kuyudan su çeken iki öğrencinin görüntüsü, dediğim gibi bir kelebeğin yaşam döngüsü. Yani çok çeşitli şeyler görüyoruz. Ne görüyorsak sakin sakin ana hatlarıyla anlatıyoruz. Birazcık zamanım yetmeyecek galiba ilk part için, öyle gözüküyor. Bir söz vermiştim 15 dakikadan fazla olmayacak diye. O yüzden bugün şimdilik burada noktalıyorum. Ha, devam edebiliyor muyum? Peki, devam edecekmişiz. Öyleyse bir diğer kısım olan Retell Lecture büyük kısmına geçiyorum. Bu soru tipinde önümüze bir resim çıkartıyorlar önce. Bu resim hakkında bildiklerimizi düşünmemiz tavsiye olunur. Neden? Çünkü bir dersi, bununla alakalı bir konuşmayı ne yapacağız? Özet geçeceğiz. Bu bir ders dediğim gibi, yani işte atıyorum hava kirliliğiyle ilgili olabilir. Bilgisayar kullanımıyla ilgili olabilir. Grup çalışmasıyla ilgili olabilir. Bu arada sınavımız akademik olduğu için zaten sık sık böyle akademik konular karşımıza gelecek. Şimdi bunlar akademik konu mu hocam? Hayır. Mesela fokus grupların önemi akademik araştırmalarda gibi gibi şeyler de gelebiliyor. Fokus grup ne? Bilen öğrenci burada birazcık daha rahat ediyor. Yani evet, ben size baştan dedim ki yani bunu hazırlık atlamak için kullanabiliriz ama hayır, tabii ki de research yapıyorsunuzdur. Bir noktada İngilizce sınavı vermeniz gerekiyordur. Bu üniversite ortamında da alınabilen bir test olduğu için hep akademik jargona hakim olmak bize bu sınavda çok şey kazandıracak. Şimdi ne yapıyoruz? Recording. Burada artık not alabiliyoruz.
Dinlerken gene ana fikir ve destekleyen fikirlere odaklanarak not almamız lazım. Her şeyi yazmaya çalışmayalım. Kısaltmalar kullanalım. İyi not alan öğrenci burada çok iyi bir başarı gösterecektir. İşte anahtar kelimeler, kısaltmalar, semboller, bu şekilde ilerliyoruz. Notumuzu aldıktan sonra da ne yapıyoruz? Güzel bir özet yapıyoruz. Gene doğal bir şekilde konuşuyoruz. 40 saniyede bu duyduğumuz dersi özetliyoruz. Bütün yapacağımız şey bu. <clears throat> Herhalde anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Bu kısımla ilgili belki daha sonra daha detaylı bir video daha yaparız. Ama şimdi kısa kısa özetler yaptığımız için şimdilik hani koca bir dersi o şekilde anlatmayayım. Answer short question'a örnek vereyim onun yerine. O birazcık daha eğlenceli bölümlerinden biri bence. Bilmece soruluyor demiştim. Burada gene question word için dinlememiz çok önemli. Who, what, when, how, why gibi. Yani bana ne soruluyor? Eğer bir soruyu anlayacaksam soru kelimesi nedir onu bilmem çok önemli. Burada gene nitelikli bir bilgi gerekiyordur da ben onu bilmiyorumdur diye endişelenmeyelim. Her eğitimli insanın bileceği şeyler soruluyor. Hiç merak etmeyin. Yani sorulan şeyler işte departure, gidiş gibi bir şey bile olabiliyor. Ya da işte dediğim gibi merdiven gibi bir şey bile olabiliyor. Gene tek bir doğru cevabı vardır ve bu kısımda çok sessiz kalırsak, bu kısımda ve genellikle her kısımda 3 saniyeden fazla sessiz kaldığımızda daha fazla cevaplama imkanımız olmuyor. Mikrofon kapanıyor maalesef. Eğer gene hata yaptığınızı düşünürseniz, daha önce de söylediğim gibi kendinizi düzeltin. Ben demin bir audio okurken dönüp kendimi düzelttim mesela, onu fark etmişsinizdir. Mikrofona kayıt yaparken dönüp kendinizi düzeltin. Demin mikrofona okurken dediğim iki section önce bilmem bir şey olmuştu, fark eden öğrenciler vardır diye düşünüyorum. Şimdi bu kısa cevap sorularına da birazcık örneklerle gelelim. Bir saniye lütfen. Mesela, what is the word in geometry for a shape that has three sides? Chatbox'a yazan olacak mı bakalım? What is the word in geometry for a shape that has three sides?
A triangle, güzel. Değil mi? Ne dedik? Geometride üç kenarı olan shape, şekil nedir dedik? Triangle. Tebrikler Black Puma. Peki mesela, what do you call the alphabetical list at the end of a textbook that tells you where to find specific information? Mesela. Gelir mi bakalım, biraz bekleyelim. Daha mı kolay sor? Daha kolay sorayım. Bravo. If something is not expensive, buna ne diyorsunuz bakalım? What do we say it is? If something is not expensive, what do we say it is? Right, cheap. Bu şekilde. İşte pahalı olmayan nedir? Dama neyle çıkarız? Bu tarz geliyor sorularımız. Ben bu kısmı açıkçası testin böyle stres alan kısımlarından biri olarak düşünüyorum. Çoğu öğrenci de göreceli olarak başarılı oluyor elbette. Sonra son kısmına da geçelim isterseniz. Bu işi ufak ufak paketleyelim. Ne diyor? Kolaymış, boşuna korkuyormuşuz. Kesinlikle evet. Yani bu kısım birazcık bilinmezlerin olduğu ve Türk eğitim sisteminden farklı olan bir kısım olduğu için birazcık panik, stres alan bir kısım. Sonra geliyoruz yazmalı yere, en iyi bildiğimiz yere diyelim. Diyelim mi? Summarize written text. Yani bir metni alıp özetliyoruz. Mümkün olduğunca ana noktaları tutup az lafla çok şey söyleyerek. Çünkü 5-75 kelime arası tek bir cümle hakkımız var. Tek cümlede ne kadar çok şeyi bağlayabiliyorsanız, tabii ki de detay olmamalı onlar, özet ruhuna uygun olmalı. Yani akademik özetleme beceriniz ve yani Türkçeyi mesela bir metinde ne kadar iyi özetleyebiliyorsanız bu kısımda da elbette o kadar başarılı oluyoruz. Bakalım. Mesela 5.75'i söyledim. Gene burada cut, copy, paste butonları var. Alıp da oradan hani hepsini yazmayayım vesaire. Bunları kullanabiliyoruz. Text'e girdiğinizde zaten göreceksiniz. Burada da ana şeyleri, ana noktaları yakalarken bağlaç bilgileriniz, gene şart cümlelerimiz değil mi? Bunlar önemli olacaktır. Bu kısımda da bir özet yapacağımızı biliyoruz. Son kısım bugün size anlatacağım essay yazma kısmı. Ama buraya bir parantez açarız diye düşünüyorum. Çünkü essay yazmanın da tüyoları öyle 5 saniyede yapılacak gibi değil. Ne demiştim? 200-300 kelimelik bir örnek başlık.
Örneğin, schools should prepare students for university rather than work. How far do you agree? Bir opinion essay. Okullar öğrencileri üniversiteye, işe değil, üniversiteye hazırlamalıdır. Nereye kadar hemfikir olursunuz bu görüşle? Bunu sebeplendirin, örneklendirin ve kendi görüşlerinizle, kendi tecrübenizle detaylandırın gibi gibi bir şeyler geliyor. Onu da yine belirtilen süre içerisinde yazmamız beklenir. 20 dakika, 200-300 kelimelik bir opinion ya da argumentative essay. Bir iki tane yazmamız olası olabiliyor bu sınavda. Optional olabiliyor bazen özetleme sorusuyla vesaire vesaire. Bugün ondan sonra şu kadar yaparız dediğim kısmın sonuna geldim. Bir şey söylemek isteyen varsa buyurun chat box'a, yoksa bu işi burada bitiriyorum. Teşekkür ediyorum yayına katılan herkese, katılımlarınız için, like'larınız için, sorularınız için. Güzel bir sohbetti, monologtu ama gene de teşekkür ediyorum. Bir önceki yayına göre çok daha fazla tepki vardı. Çok sevgiler herkese. Bu yayının dediğim gibi devamı gelecek. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen like ve subscribe butonuna tıklayalım. Başka bir yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.